Sevgili arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf 6. ünitenin ilk bölümü olan denetleyici ve düzenleyici sistem konusunu işleyeceğiz. Bu sistemimiz aslında iki tane sistemin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bunlardan birincisi sinir sistemi, diğeri ise iç salgı bezleri. Bu sistemlerin hangi organlardan oluştuğunu, bu organların görevlerinin neler olduğunu, yapılarının neler olduğunu, vücudumuzun neresinde bulunduğunu anlatmaya çalışacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, sistem neydi? Hatırlarsanız eğer sistem benzer görev ve yapıdaki organların bir araya gelerek oluşturduğu organ topluluğuydu. Bazı organlar ortak bir amaç için bir araya gelip sistemi oluşturuyordu. Daha önce sinir sistemi dışında kalan işte ne diyelim dolaşım sistemi, solunum sistemi gibi sistemleri zaten görmüştük. Burada büyükçe bir sistemimiz var. Denetleyici ve düzenleyici sistem. Peki sistemin görevi nedir desem zaten isminden de anlaşılıyor değil mi? Denetlemek ve düzenlemek. Vücudumuzdaki trilyonlarca hücre birbirleriyle her an iletişim içerisindedir ve bir düzen içerisindedir. Bu iletişim ve bu düzen işte denetleyici ve düzenleyici sistemimiz sayesinde olur. Dediğim gibi sistemimiz iki tane aslında ayrı sistemden meydana geliyor ama çalışma bakımından, çalışma prensipleri bakımından, görevleri bakımından bunlar çok benzer olduğu için tek bir sistem başlığı altında biz inceliyoruz. Sinir sistemimiz temelinde sinir hücrelerinin bulunduğu bir sistemdir. Sinir sistemimiz merkezi ve çevresel olmak üzere ikiye ayrılır. Merkezden kastımız kafatası içerisinde bulunan organlar, çevreselden kastımız kafatasının dışında kalan sinir hücrelerinin vücudumuzun her yerine ağ gibi yayılan sinir hücrelerinin oluşturduğu sistemdir. Merkezde ise organlarımızın başlıcaları beyin, daha sonra ise beyincik, omurilik ve omurilik soğanıdır. İç salgı bezleri vücudumuzun çeşitli yerlerinde bulunur. Başımızda bulunur, gırtlağımızda bulunur, böbreklerimizin üstünde bulunur, değil mi? Üreme organlarında bulunur. Nedir bunlar? Pankreas, hipofiz, böbrek üstü, tiroid ve eşeysel bezler. Şimdi isterseniz bunların ayrı ayrı yapılarını, görevlerini inceleyelim. Evet, ne demiştik? Denetleyici, düzenleyici sistem denildiğinde aklımıza sinir sistemi ve iç salgı bezleri gelecek. Sinir sistemimiz, bir kez daha hatırlayalım, tabloda görmüştük ama merkezi ve çevresel olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Merkezi sinir sistemimizin organları ise beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanı. Bazı kaynaklarda beyin ve omurilik diye ikiye ayrılıyor. Yani beyincik ve omurilik soğanını beynin bölümleri olarak da karşımıza çıkarsa şaşırmayacağız. O şekilde bir sınıflandırma da bizim için doğrudur. Evet, burada şöyle basitçe bir beyin görüyorsunuz. Beynin biraz küçük olmuş ama büyük bir kısmının beyin, arka kısımda beyinciğin, beyinden omurilik arasındaki bağlantıyı sağlayan omurilik soğanının ve omuriliği görüyorsunuz. Bu arada erkeklerde beyin yetişkin bir insanda 1,5 kilogram ağırlığında, bayanlarda ise 1400, yani biraz daha küçük diyelim, bir kütleye sahip olduğunu da söyleyelim. Evet, buradaki biraz daha ayrıntılı göstermiş, biraz daha güzel aslında. Beyinde tabii ki farklı yapılar vardır. Beyin çok ayrıntılı bir yapıya sahiptir ama genel olarak dediğim gibi kıvrımlı yapılar, beyin, hemen arkasındaki beyincik, beyinle omurilik arasındaki bağlantıyı sağlayan omuriliğin biraz daha böyle kalınlaşmış bölümü omurilik soğanı. Devam eden yapı ise omurilik olarak karşımıza çıkıyor. Evet, beynin isterseniz şöyle görevleri nelerdir bunları bilelim. Beyin bir kere patron. Yani beynin kontrolü dışında pek de bir şey söz konusu değil. Bazılarını, bazı faaliyetleri beyin doğrudan kendisi yapıyor. Bazılarını ise beyincik, omurilik soğanı gibi yapılara ne diyelim görev olarak vermiş ama yine kontrol mekanizması olarak beynin en tepede olduğunu unutmayalım. Peki nedir beynin görevleri ve yapısı? Sevgili arkadaşlar, beyin kafatası içerisinde bulunan şekil olarak cevize benzeyen, değil mi, böyle girintili çıkıntılı bir yapıdır. Beyin hücrelerinden yani nöronlardan oluşur. Ben bir nöron resmi size ayarlarım. Sağ ve sol lob olmak üzere iki yarım küreden aslında oluşur. Hatta beynimizin sol tarafı vücudumuzun sağ tarafını, beynimizin sağ tarafı ise vücudumuzun sol tarafını yönetir. Kıvrımlı olması aslında büyük bir ne diyelim hacme sahip bir cismi siz küçük bir kabın içine nasıl sığdırırsınız? Mesela bu kağıdı şu kadarlık bir kağıda küreye sığdırabilir misiniz? Girmiyor. Bunun için ne yaparsınız? Değil mi? Bakın. Evet. Beyindeki mantık da budur sevgili arkadaşlar. Beynimiz normalde açarsak çok büyük olur. Fakat bu kadarlık kafatası içeri sığsın diye Allahü Teala mükemmel dizaynda tabii ki de yaratmış. Bizim anladığımız bu. Belki daha farklı mucizeleri, anlamları da vardır. İlerleyen dönemlerde belki bilim insanları bunu da keşfedecek ki şu an beyne dair %5-10 belki daha az bilgi birikimimiz var. Yani ne olduğunu biz bile henüz büyük oranda bilemiyoruz. Peki ne yapar bu beyin? Beynin temel görevleri nelerdir? Bakın sorularda bunlar gelecek. Diyecek ki yukarıda verilenlerden hangisi beynin görevidir?
Veya işte aşağıdakiler hangisi beynin görevlerinden biri değildir? Onun için bu maddeler bizim için çok çok önemli. 1. Duyu organlarından gelen uyarıları değerlendirir. Yani biz şunu deriz aslında. Göz görmez, beyin görür. Kulak duymaz, beyin duyar. Ne alakası var? Bakın bunlar sadece aracı organlardır. Yani duyu organları sinyalleri alır, beyni iletir. O kokuya güzellik hissini veren veya gördüğünüz rengin kırmızı olduğunu algılayan, anlamlandıran kısım bizim beynimizdir. Bunu unutmayalım. Ayrıca beyin düşünür sevgili arkadaşlar. Yani bizim problemleri çözme, olayları düşünme, çözümler üretme, hafıza değil mi? Zeka, hafıza, bunların hepsinin merkezi beyindir. Evet, yani bizim ne diyelim belleğimiz. Hani bilgisayarlarda var ya, bir şeyler yüklüyorsunuz oraya, sonra istediğiniz zaman kullanıyorsunuz. Evet, beynimiz de aynen bu şekilde çalışır. Yani aslında beyin için şunu da söyleyebiliriz. İstemli tüm hareketlerin yönetim merkezidir. İstemli tüm hareketler. Ne isteyerek yapıyorsun? İnan bu o zaman beyin tarafından gerçekleştiriliyordur. Ayrıca yaşamsal bazı faaliyetlerimiz, acıkma, susama, uykumuzun gelmesi, uyanıklık değil mi? Bu gibi faaliyetlerde yine beyin tarafından kontrol edilir, düzenlenir. Ayrıca hayati olaylar olan kan basıncımız, vücut sıcaklığımızın ayarlanması, bunları da yine beynimiz kontrol eder. Bir diğer sistemimiz olan aslında iç salgı bezlerimiz vardı değil mi? Hormonlar salgılıyordu bunlar. Şimdi ikinci bölümde bunları ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. İşte bu hormonların salgılanmasına yine beyin kontrol ediyor. Ve genel olarak ne diyoruz biz? İstemli hareketlerin kontrol merkezi de yine beyindir. Bazen sorularda çıkıyor. Yukarıda bazı olaylar veriliyor. İşte hapsırma, öksürme, elini kaldırma, top oynama falan. Bunlardan hangisini beyin yapar doğrudan? Burada neye dikkat etmemiz gerekiyormuş? İstemli bir hareket varsa sorumluluk kimdedir? Beyindedir. Bazen öğrenciler geliyor. Biri birini dövmüş. Dövmüş. Neyse. Sonra oğlum niye yaptın? Hocam istemeden oldu. <laughs> Yavrum o elinin kalkıp da ona vurmak bu beynin kontrolünde gerçekleşen bir şey. Yani isteyerek olan bir şey. Onun için böyle yalanlar öğretmenler zaten inanmıyor da yine haberiniz olsun. Bilimsel olarak da yanlış. Evet, bir diğer organımız hemen beynimizin arkasında bulunan beyincik, küçük beyin. Aslında beyincik denildiği zaman çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Bizim denge merkezimizdir. Yani kaslarımızın, vücudumuzun dengesini sağlarken onların işlemcisi, onlara emirleri gönderen, vücudun dengesini sağlar. Bakın yürümek çok kompleks bir iştir. Veya konuşmak, şu an dilimiz, ağzımız, kaslarımız müthiş derecede birbirleriyle uyumlu şekilde hareketler yapıyorlar.
Yani bu kaslardan bir tanesi yanlış çalışsa, kasılması gerekiyorken gevşese veya gevşemesi gerekiyorken kasılsa bizim istediğimiz hareketi yapmamız mümkün değil. Onun için ne diyoruz? Denge merkezimizdir. Vücudumuzun tüm dengesi beyincik tarafından kontrol edilir. Nedir mesela? Kol ve bacak kaslarının birbiriyle uyumlu çalışması. Onun için ne yaparlar? Yapılan deneylerde bunu şöyle ispat etmişlerdir. Mesela kuşların beyinciklerini çıkarıp deneyler yaptıklarında kuşun yaşadığını fakat uçamadığını veya kurbağaya yaptıklarında kurbağanın zıplayamadığını, yani denge ortadan kayboluyor. Onun dışında hayati bir organ mı değil ama dengesiz bir şekilde yaşamak pek de aslında güzel olmasa gerek. Evet, beyinciğimizi de ekranda görüyorsunuz. Bakın beynimizin arka tarafında bulunuyor. Bu arada önemli kısımlar arkada sevgili arkadaşlar. Yani kafatasımızın arkası çok daha hayati yapılara ne diyelim ev sahipliği yapıyor. Onun için kafaya darbe almayın. Eğer alıyorsanız da arkadan almayın. Çünkü bura çok çok tehlikeli. Filmlerde görürsünüz böyle adama vuruyor, pat diye bayıltıyor. Evet, biraz filmlerde şey ama ne diyelim gerçeklik payı da var bunun yani. Bayıltmayla ölüm arasında çok ince bir çizgi var. Yani siz sakın arkadaşınıza bir bayıltayım demeyin. Onun için enseye şaplak filan tehlikeli şakalar. Bunlardan uzak durun. Evet, bir diğer organımız omurilik. Omurilik aslında beynimizden, kafatasımızdan çıkıp böyle arkaya doğru uzanıyor. Şimdi bu sunumun peşinde bir tane daha görseli var. Onu göstereceğim ben size. Peki ne yapar? Görevi nedir? Bizim için yerini biliyoruz artık. Omurgamızın içerisinde değil mi? 33 tane omurun içerisinde korunaklı bir yapıda bulunur. Peki görevi nedir? Sevgili arkadaşlar, omuriliğin temel görevi beyin ile aslında organlar arasındaki iletimi sağlamaktır. Yani ne diyelim? Böyle elektriğin bir üretildiği ne diyelim şey olsun, santral olsun, bir de onu taşıyan ana hatlar olsun. Evet, bizim omuriliğimiz işte bu elektrik sinyallerini taşıyan ana hatlar gibi düşünebilirsiniz. Bağlantıyı sağlamak. Beyindeki emirleri organlara, organlardan gelen tepkileri beyne iletiyor. Yani aradaki kurye. Evet. Ayrıca hayatımız için hayati öneme sahip refleks dediğimiz olaylar da yine omurilik tarafından yönetilir. Refleks nedir? Refleks vücudun içeriden veya dışarıdan gelen uyarılara verdiği ani tepkilerdir. Evet, vücudun verdiği ani tepkilerdir. O kadar anidir ki bunları beyin düşünmez. Yani düşünerek yaptığımız faaliyetler değildir. Ani bir seste birden irkilme, değil mi? Veya elimize bir şey battığı zaman aniden çekme. Şunu düşünür müyüz? Ya elime bir şey batıyor, canım yanıyor, ben bir çekeyim. Hayır, hiç bunu düşünmeden vücut kendini ne yapar? Korumaya alır. Yani aslında bir vücudun sigorta sistemi olarak düşünebilirsiniz. Eğer beyin olsaydı beyine gidecek de, beyin düşünecek de, buna cevap verecek de, evet yine kısa ama bir saniye, bir saniye içinde biz hayatımızı kaybedebiliriz. Refleksler ani tepkilerdir. Sevgili arkadaşlar, refleksler aslında kendi içerisinde de ikiye ayrılır. İsterseniz gelin bir refleksleri inceleyelim. Evet, tanım olarak vücudun dışarıdan veya içeriden de olabiliyor bu bazen. Kanımızdaki atıyorum bir maddenin artması filan vücudun iç organlarının buna tepki vermesini sağlayabiliyor. Karşı verdiği ani ve istem dışı tepki, yani isteğimizde değil istem dışı olur. Arkadaşımız birden pat yapar, ödümüz patlar değil mi? Birden bir hareket yaparız. Bu reflekstir işte. Reflekslerin yönetim ve kontrol merkezi omuriliktir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Önemlidir. Soru gelir. Vücudumuz için önemli bir savunma sistemidir. Peki nasıldır bu refleksler? Sevgili arkadaşlar, refleksler doğuştan kazanılan ve sonradan kazanılan refleksler olmak üzere ikiye ayrılır. İnsanoğlu doğduğunda da bazı reflekslere sahiptir. Bunlardan başlıcaları mesela göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi veya göz kırpıp açmamız değil mi? Bunlar veya iğne battığı zaman canımızın yanması, elimizi birden çekmek, işte ateşte elimiz yandığı zaman elimizi çekmek veya yüksek seste irkilmek, bunlar doğuştan gelir. Veya işte çocukların annesini emmesi, bir yerden öğrenmiyorlar. Bu da bir reflekstir sevgili arkadaşlar. Diz kapağına vurulunca ayağın otomatikman hareket etmesi, bunlar doğuştan gelen reflekslerdir. <clears throat> Bize sorularda sorulacak hangisi doğuştan gelir, hangisi sonradan kazanılır şeklinde. Biz ne cevap vereceğiz? Bir bebeğe bakacağız. Yani bebekte o görülüyor mu? Görülüyorsa demek ki doğuştan geliyordur. Yani bebek yüksek sesle irkilir mi? Evet. Elini yaksan çeker mi? Evet. Bunlar doğuştan geliyor. Peki hocam sonradan kazanılanlar nasıl? Sevgili arkadaşlar, bazı hareketler vardır ki biz bunları aslında bilmeyiz, öğreniriz. Fakat öğrendikten belirli bir süre sonra artık bunlar öğrenirken beynin kontrolündedir. Fakat öğrendikten sonra görevi omurilik devralır. Ne demek bu? Yani artık beyin kontrol etmiyor bunları. Omurilik kontrol ediyor. Ne mesela? Sevgili arkadaşlar, oynadığımız birçok oyun. Mesela dans etmek. İlk başta iki ileri bir geri vesaire hareketleri öğreniriz. Ama bu aşamadan sonra artık vücut bunu refleks haline getirdiği zaman biz de kendimizi atarız. Ne yaptığımızdan haberimiz bile yoktur. Ama o hareketleri yaparız. Yani sonradan kazanılan refleks olmuştur. Bisiklet sürmek. İlk başta çok zorlanırız. Ama öğrendikten sonra bisiklet sürerken başka işler bile yapabiliyoruz. Ellerimizi bırakıyoruz vesaire. Yüzmek, araba kullanmak, yazı yazmak gibi ne diyelim sonradan öğrenip otomatikleştirdiğimiz davranışlar bizim sonradan kazanılan reflekslerimizdir. En popülerlerinden bir tanesi de mesela limon görünce veya ismini bile duyunca ağzımızın sulanması.
Bebek bunu bilir mi? Bebeğe limon gösterdiğin zaman öyle bir şey olur mu? Olmaz. Ama biz limonu ne yapmışız? Yemişiz. Tadını biliyoruz. Onunla ilgili bir vücudumuz tecrübe yaşamış. Daha sonra limonun ismi bile vücudumuzun işte ağız sulanması gibi bir tepki vermesine sebep oluyor. Bu da neymiş? Bu da sonradan kazanılan popüler reflekslerimizden biriymiş. Evet, burada da refleks merkezimiz olan omuriliği görüyorsunuz. Bu dışındaki kemikli yapı bizim omurgamız. İçerisinde de işte hayati ne diyelim iletimin olduğu. Bu da hayati değil aslında. Şöyle hayati değil. Yani bir hasar gördüğümüz zaman yaşamaya devam ederiz ama işte hasarın olduğu <clears throat> bölgeyle ilgili olarak felç değil mi? Mesela burada bir problem oluyor. Belden aşağısı tutmuyor veya kola giden sinirlerde bir sıkıntı oluyor. Kolla ilgili problemler meydana geliyor. İşte bunlar maalesef omurilik kaynaklı yaşadığımız problemlerdir. İğne battığında parmağımızın çekilmesi, gürültüden ürkmek, göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi, limon görünce ağzın sulanması, örgü örme, dans etme, yüzme, bisiklet, araba sürme gibi davranışlar reflekslere örnektir. Dediğim gibi bunlardan kimisi doğuştan gelir, kimisi sonradan kazanılır. Eğer yaparak, yaşayarak, öğrenerek refleks haline gelmişse bu sonradan kazanılan bir reflekstir demeliyiz. Evet, omurilik soğanı. Namı diğer hayat düğümü. Beyin ile omurilik arasındaki bağlantı. Omuriliğin böyle biraz da kalınlaşmış bölümü. Sevgili arkadaşlar, çok önemli bir organdır. Hayat düğümü denilmesinin sebebi hayati olan iç organlarımızı yönetir. Bakın burada görüyorsunuz, yerini söylemiş. Boynun üst kısmında bulunur. Evet, böyle hemen beyne bağlandığı yerde. İstem dışı çalışan iç organları yönetir. Bunlar solunum, dolaşım, boşaltım, sindirim gibi yaşamsal faaliyetlerimizi düzenlediği için omuriliğin zarar görmesi durumunda yaşamamız pek de mümkün değildir. Omurilik hasar görür, sıkıntı yok. Yani sıkıntı var da ölüm yok, öyle söyleyelim. Beyincik hasar görür, denge olmaz, yürüyemeyiz ama yaşarız. Hatta beynimiz bile hasar gördüğü zaman hafızamız gider, ne bileyim karakterimiz değişir, zekamız gider vesaire bir şeyler olur ama yaşayabiliriz. Ama omurilik soğanı gittiği zaman bizim yaşamamız mümkün değil. Bunu unutmayalım sevgili arkadaşlar. Evet, yerini burada bir kez daha görelim. Bakın omuriliğin devamında beyne bağlandığı noktada karşımıza çıkıyor. Evet, çevresel sinir sistemimiz ise dediğim gibi yani bu kafatası dışında kalan, mesela kolumuzu sıktığımız zaman canımız yanıyor değil mi? Neden? Çünkü orada sinirler var. Bu uyarıyı alıp beyne iletiyorlar. Beyin de bu acı hissini üretiyor. İşte kafatası dışında kalan organlarımızın hemen hemen hepsine uzanan, bazı organların bazı bölümlerinde sinir hücreleri yok. Mesela böbrekte benim bildiğim sinir hücresi yok. Onun için ne diyelim, vücudumuzu ağ gibi saran nöronların oluşturduğu, sinir hücrelerinin oluşturduğu sisteme de çevresel sinir sistemi diyoruz.
Görevi nedir? Görevi merkezi sinir sistemi ile vücudun organları arasındaki sinirsel iletimi sağlamaktır. Bu iletimin en küçük yapı taşı nöron yani sinir hücreleridir. Sinir hücreleri hem duyu organlarından gelen uyarıları beyne taşır hem de beyinden gelen emirleri yine duyu organlarına, kaslara veya işte duyu organına ne yapar? İletir. Peki bu iletim nasıl olur? Sevgili arkadaşlar, onun için bir uyarının olması lazım. Uyarı ne olabilir? Işık olabilir, ses olabilir, sıcaklık olabilir. Daha sonra bu uyarı çeşitli duyu organı tarafından uyartı mesajına dönüştürülür. Eğer ışıksa bunu gözümüz algılar değil mi? Çok güzel. Sesse kulağımız bunu mesaja dönüştürür. Mesaja dönüştürdükten sonra bu mesaj elektrik sinyalidir artık. Yani aslında biz de elektrikte çalışan bir aletiz, makineyiz, öyle düşünebilirsiniz. Elektrik sinyali nöronlar yani çevresel sinir sistemi ile beyne iletilir. Beyin buna bir cevap oluşturur. Daha sonra bu cevap tekrardan çevresel sinir sistemi ile organa iletilir. Organ buna gerekli tepkiyi gösterir. İletim bu şekildedir. Burada mesela örnek var. Diyor ki ses, ışık, basınç gibi etkiler uyarı denir. Bu uyarılar almaçlarla, duyu almaçlarıyla ki bu duyu organlarında bulunur, alınır. Sonra bunlar mesaja dönüştürülür. Yani ışık vücudumuzda ışık olarak ilerlemiyor. Elektriğe dönüştürülüyor. Ses kulaktan sonra elektriğe dönüştürülüyor. Yani tekrar şey olarak ses olarak gitmiyor. Bunu şey yapmayalım, karıştırmayalım. Sonra uyartı mesajı alınır. Beyin buna cevap verir. Cevap da tekrar ne yapar? Duyu organına iletilir. Evet sevgili arkadaşlar, denetleyici ve düzenleyici sistemimizin birinci bölümü bu kadar. Sinir sistemini bu dersimizde işlemeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde iç salgı bezlerini yani denetleyici ve düzenleyici sistemimizin ikinci ayağını işleyeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.